Mahir işinin ehli, güzel ahlaklı ve dinine bağlı bir doktordu. O gün acilde nöbet tutarken hayatının baharında genç bir çocuk geldi. Durumu pek de iyi sayılmazdı. Trafik kazası olmuş ve arkadaşlarından biri hemen onu alıp hastaneye getirmişti. Durumu tehlike arz ediyordu. Onu dikkatli bir şekilde muayene edip ilgilenmesine rağmen genç dünyaya tutunamadı. Doktorlar evraklarına baktılar ve arabanın ruhsatından ailesinin numarasını buldular ve doktor hemen ailesini aradı. Telefonu açan babasıydı. Adamcağıza oğlun öldü diyemedi. Sadece siz falancanın babası mısınız? Şu an falanca hastanede tedavi oluyor. Bir an önce gelmeniz gerekiyor diyebildi. Yaşlı adam aceleyle hastaneye geldi. İçler acısı bir hali vardı. Durmadan ağlıyordu. Hastanede bulunanların içleri parçalandı onun bu durumuna. Adam kalp krizi geçirir korkusuyla oğlunun öldüğünü söyleyemiyorlardı. Sabır dilemek için doktor yanına yaklaştığında adam, "Oğlum, ben oğlumun tehlikeli bir durumda olduğuna ağlamıyorum. Belki de ölecek. Ben Rabbimle aramda olan sevgiden dolayı ağlıyorum. Yolda gelirken Rabbim kalbimi öyle ferahlattı ki oğlumun ölmediğine emindim sanki. Allah bana oğlumu yedi kız çocuğundan sonra sabırla bekleyişimin ardından nasip etti. Kızlarımın hepsini hafız olarak yetiştirdim. Her biri için Allah'a çokça şükrettim. Büyük bir mutluluk içindeydim. Allah'a bana bir de erkek çocuk vermesi için dua ettim. Sonra Allah duamı kabul buyurdu. Oğlum sanki hiç ölmeyecek gibi hissettim hep." Acılı baba sessizce ağlıyor ve Allah'a hamdü senalarda bulunuyordu. Doktor adamın bu durumuna çok üzülüyordu. Fakat artık oğlunun öldüğünü söylemeliydi. Baba oğlunun öldüğünü duyunca ayakta duramadı. Oğlunu görmek istediğini söyledi. Sonra doktora dönerek, "Endişelenme doktor, oğlum çok iyi, evimize döneceğiz" dedi. Doktor bu sözleri duyunca daha da üzüldü. Acılı babaya sarıldı. Sonra birden odaya yirmi beş yaşlarında bir genç girdi. Koşarak yaşlı adamın yanına geldi. Adamın ellerini öpüyor ve sarılıyordu. Yaşlı adam da bacakları titreyerek bu gence sarıldı. Doktorlar şaşkın bir halde onları izlerken yaşlı adam sevinçle "Bu benim oğlum, bu benim oğlum" diyordu. Doktor gencin yaşlı adamın oğlu olduğunu görünce şaşırdı ve gence "Ölen genç kim o zaman?" diye sordu. Genç, ölen kişi arkadaşlarımdan biriydi. Acele bir işi olduğunu, ruhsatını kaybettiğini ve hemen yeni bir ruhsat çıkaramayacağını söyleyerek benim ruhsatımı istemişti. O an orada bu olaya şahit olan herkes "Sübhanallah" diyordu. Şaşırmışlardı. Bu yaşlı adamın Allah'a olan güveni ve hüsnü zannının sonucuydu. Adam inandığı ve dediği gibi oğluyla birlikte evinin yolunu tuttu.
ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم. يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم. هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض؟ لا إله إلا هو فأنى تؤفكون.